Başlıyor. Hedefimiz 1000 like, 1000 abone arkadaşlar.
Me medio emocionado, entiendo, sus palabras se me enredan, no hablo bien todavía, mis ojos
Adam bak daha yolda yürürken vurdu bizi ya.
y nunca pensé que caminar luego me decía un viejo, mientras sus ojos lloraban de querer volar lejos, mientras al cielo miraba, todavía recordaba cuando duro trabajaba, y un derrame en su cerebro no lo dejó hacer más nada, me comenzó a aconsejar, aunque pensar le costaba, dijo que su
Hep bunlar abone olmadığınız için. Abi nereden vurdu o ya?
cuerpo dejando un tiempo,
Allah'tan yeniden doğabiliyorsunuz arkadaşlar. Oynanma tuşlarını söylüyorum size. Gene mi vurdu ya? Abi adamlar nereden vuruyorlar böyle? W, S, A ve D tuşlarıyla yönlendirme yapıyorsunuz arkadaşlar. Abi adamlar gerçekten nereden gelip vuruyorlar böyle ya? Allah Allah. Size anlatırken vurdular gene. Adamlar daha hareket etmeden vuruyorlar vallahi. Kendime biraz sonra bir siper bulacağım, oraya gireceğim. Nasıl taradığımı görüyorsunuz değil mi? Sıkarım böyle işte. Hepsini havaya sıktım anasını satayım. Abi nereden vurdu bu ya? Abi adamın oradan olması imkansız. Nasıl vuruyor oradan ya? Nasıl vuruyor oradan ya? İmkansız yani, oranın arasından vurması imkansız bir kere. Abi bak daha üzerine koşarken vurdu beni ya. Ama şimdi sıkacağım ona iki tane. Az kaldı.
Abi adamı nereden bekliyorum? Nereden geliyor ya? Deli olmak üzereyim ya. Bunun bir haritası maritası yok mu ya? Haritaya göre gideceğim bu sefer. Abi rakibi göremiyorum bak. Adamlar burnun dibine girmiş. Haritadan bakarken vurdu beni oradan ya. Gerçekten çok zor bir oyun arkadaşlar. Buradan nişan alacağım şu anda. Sıkacağım direkt. Maksat oraya çekmek arkadaşlar. Geldiği anda mıhlayacağım yani. Çalıların arasında iyi saklandık. Bence burada kalalım. Nerede olduğunu gördüğüm anda vuracağım. Çok zor bir oyun arkadaşlar. Gerçekten zor.
Bizim hesabı sektördeki böyle bir arayışımız vardı. Kullanmaya başladık. Arayüzünü ve teknik desteği çok beğendik. Kullanmaya devam ettik. Firmamızın merkezinde olan bir program oldu. Bizim hesap kazandı.
Bomba kalmadı herhalde. Kalsa atardı ya.
Hem mobilden kullanabiliyoruz bizim hesabı, hem webten kullanabiliyoruz. Faturalarımızı kesebiliyoruz, tekliflerimizi bunun üzerinden verebiliyoruz. Ayrıca stokların takibini yapabiliyoruz. Diğer program gibi kullanım kılavuzu. Bizim hesabın en çok sevdiğim tarafı programı açtığımızda farklı eklentiler görebiliyoruz.
Abi nerede bu adamlar ya? Ya size sıksam iki tane.
Farklı özellikler ekleniyor. Bunu ücretsiz olarak yapıyoruz. E-ticaret sitesindeki ismiyle stoktaki ismi farklılık gösteriyor. Çünkü satın alanlar için farklı özellikler var. Bizim hesap işimizi çok kolaylaştırıyor. E-ticarette sipariş geçirdiği zaman müşterimize olabiliyor. Bizim hesabın şöyle bir özelliği de var. Her kullanıcıya ücretsiz bir şekilde yetkilendirme verebiliyoruz.
Gidelim bakalım nerede?
Ülkede bizim hesabı
Abi neredeymiş ya?
işlem yapabiliyor. Bu yetkilendirmeleri yaparken de herhangi bir kullanıcı
Buranın arkasında duruyor ya. Hasbinallah.
veya kullanabiliyoruz. Webde bulunduğumuz eklentileri oradan ulaşıp müşterilerimize yardımcı olabiliyoruz. Bizim hesap üzerinden ayrı ayrı.
Biraz koşalım bakalım. Abi her yere sıktım. Nasıl adam beni oradan vuruyor ya? Delirmemek elde değil ya. Daha bir kişi vuramadık ya. Çok zor bir oyun arkadaşlar. Gerçekten zor. Oradan göründüğü gibi değil yani. Gelin lan hepiniz gelin oğlum. Gelin lan.
Adam ta beni uzaydan vurdu be. Adam beni uzaydan vurdu be. Oha oha. Tek başıma dalarım, tek başıma vururum ya. Oha. Abi nerede bu adamlar? Gözünü seveyim ya. Ah, vuramadım be. Onların o dağın oraya kadar geldim, vuramadım ya. Ya abi ben daha çıkamadan adam beni nasıl vuruyor ya? Nasıl vuruyor ya? Deli olacağım ya.
Yani bir biz mi acemiyiz bu oyunda? Ben anlamadım ki aga. Aga 500 tane sıkıyorum, adam bir tane sıkıyor vuruyor ya. Nasıl oluyor anlamadım ya. Delirmemek elde değil ya. Adam bir tane sıkınca vuruyor ya. Adamın öyle benim gibi harbi parmağı savunmasına gerek yok yani. Benim sıktıklarımdan şu an bir tane bile gitmedi yani oraya. Hayda. Arkadaşlar kanala abone olmayı, beğenip like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Bu oyunu sakın oynamayın. Berbat, berbat, berbat. Sürekli ölüyorsunuz. Berbat. Adam sizi tek atışta vuruyor arkadaşlar. Siz 500 tane sıksanız da fark etmiyor.